Evet sayın seyirciler, Manchester Çiğli İzmir Samsunspor maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Gerçekten zor şartlar altında her iki takım da futbol aşkı adına çıktı sahaya. Rüzgar var, soğuk var, tipi var. Şimdi Hüseyin güzel kurtardı topu. Uzun top, Fuat bomboş. Fuat maçın başı gol. Fuat'ın golü sayın seyirciler. İzmir Samsunspor 1-0 önde, tebrik ediyoruz. Yusuf, Barış. Barış'tan araya Yasin, Mustafa, Sinan. Emre'ye geldi top. Emre uzun gönderdi. Mustafa'nın müdahalesi faul. Barış. Barış vurdu. Barajdan sekti top. Barış verdi ortaya Caner. Engin. Engin topun kontrolünü kaybediyor, out. Fuat geliyor. Fuat kaleye. Güzel bir kurtarış orada. İlkan'dan. Şimdi orada İbrahim dokundu. Emrah. Orada riskli bir top. Eline de alamadı orada. Korner. Korner kullanıldı. İbrahim uzaklaştırdı. Emre. Emre'nin şutu dışarıda. Mustafa. Emrah. Fuat şık bir hareket düşündü. Barış dikkatli orada. Emre. Yusuf. Emre güzel paslaşmalar. Biraz ayağından açtı. Sonrasında faul. Evet, Yasin kullanacak serbest vuruşu. Yasin kaleye. Fuat dokundu orada. Güzel bir kurtarış İlkan'dan. Fuat tekrardan aldı. Sırt dönük iyi pas. Yusuf koydu ayağını. Verdi Barış. Barış uzaklaştırmak zorunda. Şimdi Caner. Barış. Barış uzun. Top oyunda. Out. Engin. Mustafa koydu ayağını, Emre'nin önünde top. Emre'den Engin'e tekrardan içeriye doğru korner. Korner kullanılacak. İçeriye doğru Barış yerden dışarıda. Caner.
Verdi başı pasını Emre. Emre yüksek topu Uğurcan'a doğru, Sinan koydu ayağını. Avantaj dedi hakem. Şimdi avantaj kayboldu. Elle müdahale. Serbest vuruş İzmir Samsunspor. Uğurcan var topun gerisinde. Uğurcan geliyor. Uğurcan kaleye, mükemmel bir kurtarış orada. Harika bir kurtarış. Caner. Uğurcan. Hüseyin koydu ayağını aldı. Uzun top Fuat'a. Fuat kaleyle karşı karşıya. Fuat az farklı dışarıda. Uzun toplar etkili olacak İzmir Samsunspor'da belli oldu. Caner. Caner sıyrıldı Yasin'den. Caner'de top hala. Mustafa koydu ayağını uzaklaştırdı. Barış var topun gerisinde, rüzgar şiddetini arttırdı. Barış kaleye doğru. Orada karambol uzaklaştırdı defans. Fuat iyi pas. Hüseyin bindiriyor. Yasin süratli. Yasin içeriye doğru. Kalecinin müdahalesi yerinde orada. Şimdi Yusuf koydu ayağını. Mustafa koydu ayağını sonrasında. Yusuf. İbrahim'den Hüseyin'e. Hüseyin iyi pas. Fuat boştu. Yasin'e gönderdi. Yasin vurdu dışarıda. Barış. Emre var ortada. Barış Yasin'den sıyrılmak istiyor. Barış sıyrıldı. Barış vurdu. Korneri kazandırdı takımına. Barış kullandı. Uğurcan'a doğru, Uğurcan'ın kafası. Sinan orada çizgiden. Çok kritik bir müdahale. Uğurcan kullanacak korner vuruşunu. Gönderdi içeriye doğru. Yasin uzaklaştırdı. Engin şimdi. Engin sağına çekti. Engin'in şutu Mustafa'dan döndü. Yasin. Engin aldı topu. Yasin'in müdahalesi faul. Barış kullanacak serbest vuruşu. Barış gönderdi Uğurcan'a doğru. Emrah çıktı aldı. Fuat şimdi süratli, rüzgar da etkili. Fuat vurdu dışarıda. Barış sıyrılmak istiyor, olmadı. Yasin iyi koydu ayağını. Yasin'in pası Hüseyin. Hüseyin. Barış aldı topu. Şimdi Caner orada iyi pas. Caner tek pas şimdi İbrahim koydu ayağını. Tehlikeli hücum olabilirdi. Şimdi Yasin uzaklardan dışarıda. Mustafa uzaklardan. Engin'den döndü. Barış. Sinan koydu ayağını. Tekrardan Sinan koydu ayağını. Şimdi Hüseyin. Fuat. Tekrardan Hüseyin. Tam olarak alamadı topu. Zor pozisyonda şut. Kaleci kurtardı. Uğurcan şimdi. Uğurcan dışarıda.
Uğurcan yakın gönderdi. Emre dönemedi. Engin vurdu uzaklardan. Mükemmel bir şut, mükemmel bir kurtarış orada. Yusuf kullanacak korner vuruşunu. Orada Barış bıraktı Engin'e. Engin vurdu ayağının dışıyla Uğurcan'a. Out. Fuat. Caner'e geldi top. Uğurcan, Caner. Araya doğru Sinan'dan Yasin'e. Yasin sol ayak. Dışarıda. Barış. Top kaybı. Fuat. Fuat dışarıda. Barış. Uğurcan'a uzun top. Orada Uğurcan iyi düşündü. Yusuf'u gelmedi. İbrahim şimdi. Uzun gönderdi Hüseyin. Güzel kontrol. Hüseyin. Hüseyin vurdu dışarıda. Tempo yüksek maçta sayın seyirciler. Yusuf. Yusuf sıyrıldı. Sinan topa dedi hakem. Yusuf orada mücadeleyi bırakmadı. Top hala Manchester Çiğli'de. Barış şimdi. Barış Engin'e. Engin'den iyi pas. Yusuf sol ayak vurdu. Emrah kurtardı. Şimdi Yasin. Verdi Fuat. Fuat döndü Yasin. İbrahim indirdi. Yasin bıraktı İbrahim. Fuat iyi paslaşmalar. Yasin. Hatalı pas. Engin. İbrahim çaldı topu. İbrahim'den de hatalı pas. Mustafa. Mükemmel pas. Düşündü orada Hüseyin dışarıda. Korner kullanıldı. Engin uzaklaştırdı. Yasin vurdu. İlkan son anda. Şimdi Mustafa. Yasin. Fuat. İçeriye bomboş. Direkt inanılmaz bir pozisyon kaçtı. Bu pozisyonları arayabilir İzmir Samsunspor. Çok net pozisyonlar kaçırdılar bu dakikaya kadar. Araya doğru Sinan girdi araya. Sinan'dan Mustafa'ya.
Tekrardan Mustafa, Barış bindiriyor. Mustafa çıkardı topu ayağından. Müdahale var dedi orada hakem. Serbest vuruş. Yasin kullanacak serbest vuruşu. Yasin! Müdahale var orada. Korner. Güzel bir şut izledik. Sinan. İyi pas. Fuat'tan iyi kontrol, döndü vurdu dışarıda. Emre uzun top. Hüseyin vurdu kafayı. Yusuf. İyi pas Caner. Caner saklıyor topu, ortada Emre var. Barış ayağından açtı. Fuat'la ikili mücadele. Barış'tan çok güzel hareket orada. Barış'ta top hala gönderdi. Out. Barış. Yerden vurdu Sinan. Kesti orada şutu. Avantaj yedi hakem. Yusuf uzaklardan dışarıda. Uğurcan. Uzaklardan güzel bir şut dışarıda. Hüseyin çaldı topu. Emre'den güzel defans orada. Şimdi Hüseyin kullandı korneri. İlkan iyi uçtu orada, aldı. Barış. Yusuf vurdu uzaklardan. İbrahim uzaklaştırıyor. Engin şimdi. Tellerde mücadele. Yasin. Sıyrılmak istiyor. Caner kapattı orada. Caner'in pası Barış. Barış'tan Uğurcan'a. Sinan çok iyi kapattı bugün Uğurcan'ı. Müdahale faul. Serbest vuruş kullanılacak. Rüzgar da etkili. İşaret verildi. Barış kaleye düştü. Barajdan döndü. Emre. Emre vurdu. Orada yine defans kapattı. Yasin. Barış koşuyor. Top nerede belli değil. Barış içeriye doğru. Uğurcan. Dışarıda. Oyun durdu. Evet, hakem pozisyonu tekrar tekrar izledi. Penaltıya kanaat getirdi. Yusuf atıyor golü sayın seyirciler. 1-1'lik eşitlik var maçta. Tebrik ediyoruz. Yusuf'un golü. Evet, ikinci yarı başladı sayın seyirciler. İlk yarı Manchester Çiğli'nin son anlarda bulduğu golle 1-1'lik eşitlik ile kapandı. Fuat sırtı dönük aldı yine topu. Orada müdahale yerinde Engin'de. Şimdi Emre.
Barış uzaklaştırdı. Top Emrah'a kadar geldi. Emrah yakın verdi Mustafa. Hüseyin. İbrahim. Yasin. Fuat çok iyi aldı önüne. Fuat mükemmel bir kurtarış, harika vurdu orada. Şimdi Yasin kullanacak korneri. Engin uzaklaştırdı. Sinan. Emrah. Emrah uzun gönderdi. Yasin vurdu. İkinci pozisyon. İlkan harika kurtarışlarına devam ediyor sayın seyirciler. Yusuf. Barış. Güzel kontra atak. Barış uzaklardan dışarıda. Sinan. Fuat. İyi döndü. Yasin. Yasin. İlkan geçişti yok. Hüseyin iyi döndü. Hüseyin. Hüseyin sıyrıldı Caner'den. Hüseyin ilerliyor. Hüseyin kaleyle karşı karşıya dışarıda. Barış Mustafa mücadelesi. Hüseyin. Yasin. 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 Çok güzel sert vurdu orada dışarıda. Yasin. Fuat. Sinan. Mustafa. Mustafa geldi rakip yer alana. Mustafa şut düşündü. Caner'den döndü. Fuat kaleyle karşı karşıya. İlkan kalesinde devleşmeye devam ediyor. Fuat kullandı kaleye doğru direkt ikinci pozisyon dışarıda. İzmir Samsunspor golü istiyor. Emrah. Hüseyin. Yasin. Yerden. Korner. Korneri kullanacak Fuat. Gönderdi. İbrahim'in biraz gerisine düştü top. Orada müdahale var. Mustafa. Uzun. Karambol. İlkan yine mükemmel bir refleks orada. Yasin. Korneri gösteriyor hakem.
Kullandı. Out. İbrahim top kaybı. Barış. Emrah mükemmel kurtardı. Şimdi Barış tekrardan. Orada Barış'a yapılan müdahaleye hakem faulü verdi. Tehlikeli diyebileceğimiz bir nokta. Topun gerisinde Barış var. Barış ortayı düşündü. Hüseyin yükseldi, vurdu. Caner vurabilir. Caner. Açısı dar. Gönderdi. Out. Barış kurtardı topu. Size top dedi hakem. Eli gördü. Hüseyin. Hüseyin iyi sıyrıldı ama Caner var orada. Şimdi Sinan. Out. Evet, İzmir Samsunspor'da oyuncu değişikliği. Yasin çıktı, Anıl girdi. Şimdi Mustafa kaleye düşündü uzak mesafeden. Top kaleci Emrah'a kadar geldi. Anıl aldı topu. Anıl'dan Fuat'a. Fuat tek pas. Anıl. Anıl vurdu dışarıda. Caner. Anıl çaldı topu. Sonrasında top kaybı Yusuf. Güzel hareketler Yusuf'tan. Sinan orada koşuyor. Uğurcan koşuyor. Sinan aldı topu. Çıkardı ayağından, Emre'ye geldi top. Şimdi Hüseyin. Fuat. Fuat sıyrıldı. Fuat'ın pası başarılı. Hüseyin gönderdi içeriye. Gol pozisyonu olmadı. Hücum devam ediyor. Bir şut dışarıda. Korner. İbrahim ikinci pozisyon, neler kaçıyor. Anıl gönderdi içeriye. Caner'den döndü top. Sinan şimdi. Hüseyin yakaladı. İlkan'da top. Emrah gönderdi. İlkan harika kurtarışlarına devam ediyor. Fuat gönderdi, İbrahim direkt. Bir türlü golü bulamıyor İzmir Samsunspor. Anıl var topun gerisinde, Fuat var. Fuat atladı, Anıl. Anıl kaleye dışarıda. Emre kurtardı topu, Mustafa. Sinan.
Volkan'dan hatalı Fuat döndü. Fuat, İlkan, ikinci pozisyon İlkan! Harika kurtarışlar, neler yapıyorsun İlkan? Korner kullanılacak. Anıl, İlkan! Aldı son anda. Şimdi top yükseldi. Mustafa vurdu tekrardan kafayı. Anıl. Tellerde mücadele. Engin aldı topu. İbrahim, Mustafa, Emrah, Mustafa, Fuat. Fuat çok iyi sıyrıldı. Fuat'tan bir çalım daha. Orada kaydı. Fuat'ın net bir pozisyonu bozma var. Serbest vuruş. Serbest vuruş kullanacak, çift vuruş sanırım. Evet. Anıl dokundu. Anıl vurdu dışarıda. İbrahim. Anıl. Anıl. Fuat. Fuat. Ve gol! Gol sayın seyirciler, Fuat. Golcülüğünü konuşturdu. Fuat attı golü sayın seyirciler. 2-1 önde İzmir Samsunspor. Beklenmedik anda yakın direğe harika bir vuruş Fuat'tan. Barış. Yusuf. Barış. İbrahim'den döndü. Fuat şimdi. Fuat yatırdı Engin'i. Fuat'tan mükemmel pas. Orada Ozan biraz önüne attı. Fuat vurdu dar açıdan Engin, sonrasında İlkan. Elle müdahale Sinan centilmen bir şekilde gösterdi. Yusuf kullandı. Mustafa vurdu kafayı. Korner. Barış kullandı korneri. Uğurcan gönderdi içeriye. Anıl. İbrahim. Araya mükemmel pas. Fuat sıyrıldı. Fuat attı. Goller geleceğim demişti. Fuat'ın golü sayın seyirciler. 3-1 oldu durum. Mükemmel bir arapası. Emrah kullanacak kale vuruşunu. Fuat aldı topu. Fiziksel avantajı var orada Engin'e. Engin, Fuat son anda dokundu. Uğurcan. Yusuf.
Barış'a iyi pas. Barış Mustafa'yla birebir. Barış içeri iyi pas. Uğurcan kontrol edemiyor. Bir şut. Orada hakem durdurdu oyunu. Hakem serbest vuruşu verdi. Manchester Çiğli kullanacak serbest vuruşu. Baraj ayarlandı. Çok tehlikeli bir nokta. İşaret verildi. Barış bıraktı. Emre vurdu. Mustafa'dan çok kritik müdahale orada. Uğurcan kullandı korneri. Barış'ın biraz gerisinde top. Volkan. Uğurcan. Top kaybı Fuat. Uğurcan aldı. Uğurcan ayağından açtı biraz. Sinan koştu hemen. Volkan şimdi uzun. Out. Ozan. Fuat. İbrahim. Fuat. Fuat dışarıda. Emrah kullandı. Yusuf. Barış. Mustafa'dan çok kritik müdahale İbrahim. Fuat. Fuat gönderdi ve gol! İlkan orada yerden sekti, tutamıyor Fuat'ın golü. 4-1 oldu durum. İzmir Samsunspor koparıyor maçı. Evet, Yasin kullanacak serbest vuruşu. İşaret verildi. Yasin kaleye dışarıda. İbrahim güzel kurtardı orada topu Uğurcan'dan. İbrahim taşıyor topu hücuma, verdi Yasin. O da Fuat'ın yerine girdi oyuna son anlarda. Mustafa. Mustafa'dan İbrahim'e. İbrahim'den araya çok iyi pas. Out. Yasin dokundu ama olmadı. Engin. Uğurcan. Net bir müdahale var orada Uğurcan'a. Mustafa'dan. Hakem serbest vuruşu verdi. Hakem işareti verdi Uğurcan. Sinan koydu ayağını. Yasin. Korner. Hemen kullandılar Yasin. Yasin'den Anıl'a. Anıl'dan Mustafa'ya. Mustafa ve gol! Mustafa'nın golüyle maç bitiyor sayın seyirciler. İzmir Samsunspor kazanıyor. Tebrik ediyoruz her iki takımı.